Hakan?
Fena değil, fena değil.
<laughs> Fena değil. Süpürmüşsün tabağı. <laughs>
Aylin abla eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun tatlım.
Ben doydum, kalkabilir miyim?
Tabii tatlım.
Televizyon izleyebilir miyim?
Olur ama çok yakından izleme, olur mu?
Olur, tamam.
Annesi gelmiyor mu hala?
Birkaç güne gelip alacak. Bu arada eline sağlık Aylin'cim, her şey çok güzel olmuş.
Afiyet olsun diyeceğim de doğru düzgün yememişsin kuzum. Emin misin çok güzel olduğuna?
Ya deli misin sen? Benim çok iştahım yok o yüzden. Alacağım olsun bir dahakine.
Peki, ısrar yok.
Görüntüler dün başlayan Kovandere operasyonundan sayın seyirciler.
Ha, Sevgicim kalsın o kanal.
Niye?
Tatlım bir kumandayı verir misin?
Kovandere dedi.
Evet.
Mesut.
Örgütün hayatı cehenneme çevirdiği sokaklardan görüntüler geliyor ekranlarınıza. Yazdan beri süregelen operasyonlarda ağır kayıplar veren terör örgütü kendisine en son üs olarak seçtiği Kovandere mezrasında kapana kısılmış durumda.
En azından Mesut abinin iyi olduğunu biliyoruz artık.
Mesut amcaya ne olmuş?
Sevgicim.
Neresi orası?
Mesut amcanın işi var tatlım. Sen boş ver, hadi gel boyamamızı yapalım.
Hadi gel boyama yapalım, gel.
Savaşıyorlar mı?
Hayır canım.
Ya bir şey olursa Mesut amcaya? Annem öldü, babam öldü. O da mı ölecek?
Yok yok, bir şey olmaz bir tanem.
Kuzum hadi gel boyama yapalım. Bak yarım kalmış zaten.
Evet gel bakalım.
Hı.
Hadi.
Kafasını boyayalım önce.